Ne kadar harcadık? Hadi gelin beraber bakalım. Uçak bileti için kişi başı gidiş dönüş otuz iki bin yedi yüz lira ödedik. Asiana Airlines ile aktarmasız uçtuk. Hem yakın tarih hem de aktarmasız en uygun fiyattı. İleri tarih ve aktarmalı uçuşlarda yirmi üç bin T L'ye bilet bulmak mümkün. beş gece konakladık ve kişi başı on sekiz bin beş yüz lira ödedik. Otelimiz merkez Myeongdong bölgesindeydi. Ulaşım için T-Money kart aldık. Hem otobüs hem de metrolarda aynı kartı kullandık. Kartı kişi başı yüz otuz beş T L'ye aldık ve beş gün için altı yüz elli lira yükledik. Gyeongbokgung Sarayı için geleneksel hanbok kiraladık. iki yüz yetmiş lira ödedik. Hanbok kiraladığımız için saraya giriş ücreti ödemedik. Köyler ve müzelere giriş ücretsiz. Yemek konusuna gelecek olursak, böyle bir restoranda banttan seçtiğiniz tabağın rengine göre ödüyorsunuz. Sushiler seksen lira ile iki yüz elli lira arasındaydı. Meşhur tavuğu ve tteokbokki kişi başı altı yüz altmış lira. Bu kahvaltı kişi başı altı yüz on üç lira. Japon pirinç keki mochi yüz seksen sekiz, Çin mantısı dumpling yüz seksen sekiz lira. Peki alışveriş yapılır mı? Fiyatlar nasıl? Adidas Sambalar dört bin on sekiz lira. iPhone on altı Pro Max elli bir bin iki yüz kırk üç lira. Tabi bu fiyatlar sizin tercihlerinize göre daha az ya da daha çok olabilir. Kore seyahatinizde umarız size yardımcı olur.